Yaklaşık 5 milyon kişiyi ilgilendiren emeklilikte yaşa takılanlar için çalışma başlatıldı. Heyecanla beklenen gelişme bu yıl içinde faaliyete geçmesi isteniyor. Seçim öncesi kolları sıvayan hükümet kanadı geniş oy kitlesine sahip EYT'lilerin gönlünü kazanmak istiyor. AK Parti teklifi bu yıl Meclis Genel Kurulu'na getirmeyi planlıyor. Detaylara geçmeden önce güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. EYT teklifi için bazı formüller üzerinde çalışılıyor. Öncelikle kapsam ve şartlar belirlenecek. Emeklilik için bazı şartlar aranmaya devam ediyor. Yaş sınırı ve sigortalılık sürelerine bakılacak. 50 yaş altında olmama ve 1999 öncesi Bağkur ya da SSK sicil kaydı bulunma şartı aranacak. Kanun çıktığında prim ve gün sayısını dolduranlara emeklilik hakkı gelebilecek. Belli bir yaşın üstünde olanlara emeklilik verilmesi gibi bir formülde masada yer alıyor. Seçim öncesi emeklilik her an gelebilir. Kademeli olarak emeklilik hakkının verilmesi de söz konusu. Ayrıca geçtiğimiz haftalarda AK Parti Grup Başkan Vekili Akbaşoğlu EYT ile ilgili açıklamada bulunmuştu. Akbaşoğlu 2022 yılı içerisinde EYT'lilerle ilgili ne yapacağımızın müjdesini Çalışma Bakanımızla beraber paylaşacağız dedi. Ayrıca Vedat Bilgin de bu gelişmeler sonrasında yeşil ışığı yaktı. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yoruma bekliyoruz.